Bianne Atölyesi'nden hepinize merhabalar. Bugün web sitemizden küp set siparişi nasıl veririz? Bunun için kısa bir tanıtım videosu çekmek istiyorum. Sol üst köşeden 3 çizgiye tıklıyoruz. Burada 4 ana sekme çıkacak. İsimli küp sete tıklamak istiyorum. Bugün isimli küp set siparişi bakalım nasıl veriyoruz. İçeriye girdiğimizde birçok renk ve birçok model çıkacak karşımıza. Buradan bebeğimizin odasında en uygun olan, diyelim ki kahverengi bej gri seti tercih etmek istiyorum. Ürünün üzerine tıkladığımda alt kısma doğru ilerlediğimde burada font seçimi çıkacak karşıma. 4 farklı font ve Türkçe, İngilizce seçenekli olarak tercih edebilirsiniz. Şimdi Cookie İngilizceyi tercih ettim. Nasıl durduğuna bakıyorum. Sonra Türkçe Forte'yi tercih edelim. Bakalım o nasıl duruyor. Sonra Signatra'yı tercih edelim. İngilizce Signatra'ya bir bakalım. O da böyle duruyor. Bir de Black Hand'e bakalım. İngilizce Black Hand bakalım nasıl duruyor. Şimdi buradan hangi yazı fontunu istiyorsam seçimimi yapacağım. Ben İngilizce Signatra'yı tercih etmek istiyorum. Seçimimi yaptım ve nasıl duracağına baktım. Sağ tarafa kaydırdığımda küplerin dizilimi mevcut. Buradan da incelememi yaptıktan sonra alt kısma ilerliyorum. Küpün üzerine yazılacak ismi giriniz kısmından bebeğimin ismini yazıyorum. Ve üst kısımda sipariş notunuzu buraya yazınız diyor. Varsa bir sipariş notunuz buradan ekleyebilirsiniz. Ben temsili olarak teşekkür ederim demek istedim. Satın al kısmına tıklıyorum. Sepetime geldim. Sepetimi sipariş tamamla kısmından devam ediyorum. Burada üye girişi diyor. İsterseniz alt tarafta üyeliksiz alışverişe devam et kısmından devam edebilirsiniz. İsterseniz kırmızı tıklayınız kısmından tıklayarak üye olabilirsiniz. Buradaki tüm bilgileri doldurup web sitemize üye olabilirsiniz. Elbette burada tercih sizindir. Umarım anlatabilmişimdir. Keyifli alışverişler. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.